Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Ahmet Davutoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Önce rızık için gittiler, rızk peşindeydiler. Ama sonra kültürlerinin, inançlarının, dillerinin gelecek torunlara aktarılmasının peşine düştüler. Onların kimliklerinin sorumlulukları, gelecek nesillerin sorumlulukları bizim omuzlarımızın üzerindedir. Ve onların vebali bizim üzerimizdedir. Onların çocukları ve gelecekleri güzel Türkçeyi konuşacaklar, aynı kıbleyi, aynı bayrağı benimsemenin o güçlü bilincini yaşatacaklar. İşte bugünkü buluşma hem o tarihi arka planıyla hem de bugünkü değişik ülkelere yayılan vatandaşlarımızla aynı geleceği inşa etmenin toplantısı.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Devlet Bakanı Sayın Faruk Çelik'i kürsüye davet ediyorum.
Balkan topraklarının bize armağan ettiği İstiklal şairimiz Mehmet Akif'in dediği gibi bir zamanlar biz de millet, hem de nasıl milletmişiz. Gelmişiz dünyaya, milliyet nedir öğretmişiz. Kapkaranlıkken bütün afak-ı insaniyetin nur olup fışkırmışız ta sinesinden zulmetin. Akif'in geçmiş için söylediğini bugün bu salon gelecek için söylüyor. Yine biz yurt dışındaki vatandaşlarımızın yaşadığı dost ülkelerin yöneticilerine de seslenmek istiyorum. Vatandaşlarımızın sorumlulukları yanında bizim samimi, şeffaf duruşumuz karşısında yurt dışındaki vatandaşlarımızın varlığını bir güvenlik sorunu olarak değil, farklılıkları zenginlik olarak gören bir bakış açısıyla entegrasyonu asimilasyon ve izolasyon aracı olarak görmekten vazgeçmenin toplumsal uyum ve huzur açısından önemli olduğunu bu toplantı vesilesiyle belirtmek istiyorum.
Katılımlarıyla onurlandıran Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Başbakanım.
Şunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Gittiğim her ülkede o ülkenin devlet başkanları, başbakanları, üst düzey yetkilileri bana Türklerin, sizlerin çalışkanlığından, dürüstlüğünden, başarılarından övgüyle söz ettiler.
Şunu da büyük bir memnuniyetle ifade etmek istiyorum. Sizler Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi bir ülkenin vatandaşısınız. Sizler Medeniyetler İttifakı'na eş başkanlık yapan bir ülkenin evlatlarısınız. Sizler Avrupa Birliği'ne üyelik müzakerelerini kararlılıkla yürüten bir ülkenin soydaşlarısınız. Sizler her yerde hakkı savunan, adaleti savunan, barışı savunan, haksızlık karşısında dimdik duran, haksızlık karşısında eğilmeyen, bükülmeyen, hakkı cesaretle söyleyen bir ülkenin evlatlarısınız. Biz Asya'yı bırakıp Avrupa'ya veya Avrupa'yı bırakıp Asya'ya yönelen bir ülke değiliz. Kuzeyi bırakıp güneye, güneyi bırakıp kuzeye yönelen bir ülke değiliz. Biz artık dünya ülkesi Türkiye'yiz. Irkçılık bir insanlık suçudur. Başta Avrupa olmak üzere kimi ülkelerde tırmanan vatandaşlarımıza ve soydaşlarımıza yönelen ırkçı saldırıları bir kez daha şiddetle kınıyorum. Hala Avrupa'da temel hak ve özgürlükler kapsamında yasak koyan ülkeler var. Ama ayrıca çifte vatandaşlığa evet diyen ülkeler de var. Fakat bakıyorsunuz benim vatandaşım, Allah selamet versin. Ben diyor çifte vatandaş olmam. Ya niye olmuyorsun? Örneğin Fransa. Olmuyor. Ya niye olmuyorsun? Ben diyor onların pasaportunu taşımam. İkinci pasaportunu da alacaksın ve oranın siyasi yaşamında da etkin hale geleceksin. Haiti'deki çocukların çığlıkları nasıl yüreğimizi sızlatıyorsa, sevgili kardeşlerim, Gazze'deki çocukların feryadı da aynı şekilde yüreğimizi sızlatıyor. Gürcistan'daki masum sivillerin katledilmesi nasıl vicdanımızı sızlatıyorsa, Karabağ'daki kardeşlerimizin, Afganistan'daki, Irak'taki kardeşlerimizin durumu da aynı şekilde vicdanımızı sızlatıyor. Türkiye, Avrupa Birliği'nin aslında doğal bir üyesidir. 5,5 milyon Avrupa'da yaşayan Türklerle beraber.